Şeffaf yazı nasıl yapılır? Yeşil ekran yazın. İndirin. CapCut'a girin. Yeni proje yapın ve yeşil ekranı seçin. 40 saniyeye kadar uzatın, bitişi silin. Kanalınızın ismini yazın, büyütün ve onu da 40 saniye yapın. İndirin. Şeffaf yazı yapmak istediğiniz videoya girin, yeşil ekranı bindirme yapın. Yazıyı büyütün. Yazının süresini videonun süresine uyarlayın. Kesme kroma anahtarı deyin. Renk seçiciyi yeşile getirin, yoğunluk ve gölgeyi 100 yapın. Ardından karıştırma deyin, opaklığı 40 yapın. Oldu, hayırlı olsun. Başka göstermemi istediğiniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bay bay.